Zaten
Evet. En'am suresi 125. ayet-i kerime. Son okuduğum son sayfa. Estağfirullah, bismillah. Allah kimi doğru yola iletmek isterse onun kalbini İslam'a açar. Kimi de saptırmak isterse göğe çıkıyormuş gibi kalbini iyice daraltır. Allah inanmayanların üstüne işte böyle murdarlık verir. Ne demek burada? Kezalike yec'alullahu rise alellezine la yu'minun. Yec'alullahu ridse. Allahu Teala bu ayette bir tabiat kanununa da işaret etmektedir. Göğe yükseldikçe basınç azalacağından o nispette teneffüs de güçleşir. Dağa tırmandıkça, daha yüksek dağlara insanların nefes alması zorlaşır. Çünkü oksijen azalır. Orada alışabilmek için bir mertebede o kısma alışabilmek için beklemek lazım. Zaman geçirmek lazım ki vücut alışsın o oksijensizliğe. Allah-u Teala burada dikkat ettiyseniz yec'al sadrahu dayyikan haracen keennema yes'a'adu fis-sema. Sanki o göğe çıkıyormuş gibi göğsü daralır diyor. Niye? İslam'a girmek ona zor geliyor. Yani Yüce Allah İslam'a girmeyenlerin göğüslerinin göğe yükseliyormuş gibi dar ve sıkıntılı olacağını bildiriyor bu ayet-i kerimede. Devam edelim. Estağfirullah. Bu din Rabbinin dosdoğru yoludur. Biz öğüt alacak bir kavim için ayetleri ayrıntılı olarak açıkladık. Rableri katında onlara esenlik yurdu, yani cennet vardır. Ve yapmakta oldukları güzel işler sebebiyle Allah onların dostudur. Allah dostu olmak için bu dinde yaşamak lazım. Dini yaşamak lazım. Dini yaşamazsan Allah dostu olamıyorsun. Allah onların hepsini bir araya topladığı gün, ey cinler ve şeytanlar topluluğu, siz insanlarla çok uğraştınız der Allahu Teala. Onların insanlardan olan dostları ise, ey Rabbimiz, biz birbirimizden yararlandık ve bize verdiğin sürenin sonuna ulaştık derler insanlar da. Allah da buyurur ki, Allah dilediği hariç içinde ebedi kalacağınız yer ateştir. Şüphesiz Rabbin hikmet sahibidir, bilendir. İşte böylece işledikleri günahlardan ötürü zalimlerin bir kısmını diğer bir kısmının peşine takarız. Bir daha oku hocam.
İşte böylece işledikleri günahlardan ötürü zalimlerin bir kısmını diğer bir kısmının peşine takarız. Zalimleri birbirine düşürürüz diyor yani. Evet, son ayet 130. ayet-i kerime. Ey cin ve insan topluluğu. Ya ma'şeral cinni vel ins. Ey cin ve insan topluluğu. İçinizden size ayetlerimi anlatan ve bu günle, yani mahşer günüyle karşılaşacağınıza dair size uyaran peygamber gelmedi mi? Onlar derler ki kendi aleyhimize şahitlik ederiz. Geldi derler. Kendi aleyhimize şahitlik ederiz.